Abi maske yoksa maske verelim.
Yolu bile de
Ben Bahçelievler Şahit Şevket Mahalle Muhtarı Ahmet Altun. Sağ olsunlar otobüs şoförlerimiz, vatandaşlarımız gelip gönül çorbasından ikramlarını alıyorlar. Allah razı olsun Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Bamya Suyu Mahalle Muhtarı Mustafa Bağış. Bu gönül çorbamız daha önceden Haliliye Belediyemiz tarafından burada Bamya Suyu Mahallesi'nde ikinci toplanmanın içinde daha önceden veriliyordu. Pandemiden dolayı ara verilmişti. Bugün gönül çorbamız başlamıştır. Burada herkesin, bütün merkezin burada toplama merkezinin herkesin gidip geldiği bir yerde yolcuların, gelenin, gidenin bu gönül çorbasını burada içmesini sağlayan ki Osmanlı dönemimizden kalma bu gönül çorbasını hayata geçiren Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a, bütün ekibine mahallem adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun.
Haliliye Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ederiz.
Al şimdi.
Sağ ol.